Siz Eda Yıldız, Deniz Karsu'yu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Gidip evlenme mi diyeyim, dur mu diyeyim?
Serkan oraya gelecek ve geldiğinde seni o gelinlikle görünce unuttuğu her şey için pişman olacak.
Bu bana Serkan'ı geri getirecekse ben her şeye razıyım.
Sen beni hiç bırakmadın. Ben de seni bırakmayacağım.
Eda Hanım, cevabınızı bekliyoruz.
Her şeyi hatırlıyorum seni, beni, aşkımızı. Seni çok seviyorum.
Bir dakika, bir yanlış anlaşılma var. Bu gerçek bir nikah. Az önce bu iki kişi resmi olarak evlendiler.
Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.